İyi akşamlar Cemile abla.
İyi akşamlar Cemile abla. İyi akşamlar Cemile abla.
Ben de çıkıyorum Cemile Hanım. İyi akşamlar.
Arif. Arif.
Ama sana yaklaşmaktan korkuyorum. Elini tutmaya, gözünün içine bakmaya, saçını okşamaya korkuyorum. Seni de, seni de kurutmaktan korkuyorum Cemile.
Korkma. Dokunma.
Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum.
Kapı açık.
Süleyman dikkatli ol. Her şey olabilir. Tehlikeli bir durum bu.
Çok haklısınız Soner Bey. Korkunç bir tehlikeyle karşı karşıya olabiliriz.
Evet.
Ne yapacağız?
Bahar.
Efendim?
Sen şimdi Deniz'i al. Önden içeri girin siz hadi.
Efendim?
Allah Allah, söylediğim şeyde anlaşılmayacak ne var Bahar? Deniz'i al, elinden tut, içeri beraber girin. Hadi hadi. Hadi.
Soner Bey bu söylediğiniz hiç centilmence bir şey değil. Hadi onu geçtim, Deniz'i tehlikeye atmakta sakınca görmüyorsunuz yani.
Of Bahar uzattın ya. Sen niye benim söylediğimi dinlemiyorsun? Hadi girin içeri.
Tövbe tövbe. Tamam ben giriyorum içeri ama Deniz kalsın burada. Hatta onu gönderelim mi buradan?
Yok olmaz. İkinizin beraber içeri girmesi şart.
Süleyman sen bir şey söylesene ya.
Soner Bey haklı Bahar Hanım. Çok uzattınız ama. Alın Deniz'i içeri geçin lütfen, rica edeceğim.
Siz ikiniz de kafayı yemişsiniz. Ben Deniz'i alıp gidiyorum buradan. Gel.
Ya Bahar amma laftan anlamadın. Hadi gir içeri, gir içeri, gir, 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 gir.
Soner Bey ne yapıyorsunuz? Soner Bey ne yapıyorsunuz ya?
Gir içeri.
Hiçbir şey de gözükmüyor ki.
E senin yüzünden iki saat diktim bizi kapıda.
Ya Soner Bey ne alakası var?
Bu kutlama senin için Bahar.
Ama doğum günü falan değil ki benim.
Ailemiz sana teşekkür etmek için bir araya geldi.
Güzel kızım. Bahar'cığım, biz sana ne kadar teşekkür etsek az biliyoruz. Biz artık seni aileden biri olarak görüyoruz. Sen de bizi ailen olarak kabul edersen çok mutlu olacağız.
Bu benim için dünyanın en güzel hediyesi. Çok teşekkür ederim.
Ben seni çok seviyorum Bahar abla.
Ben de seni bir tanem, ben de seni.
Ben de, ben de, ben de.
Osman nasıl?
Abi Ayça.
Merhaba Ayça.
Osman.
Merhaba.
Merhaba. Sen nasıl gelebildin?
Süleyman amcam sağ olsun.
Bu evin telefon hatlarını kuşlar çizmiş de. Bir elden geçirmem gerekiyordu.
Beni ne kadar mutlu ettiniz anlatamam. Yıllar sonra bana yeniden aile sıcaklığını hissettirdiniz. Ailenize katılmaktan gurur duyuyorum.
Bahar, ağlamak için gelmedik buraya, gülmek için geldik.
İş yine başa düştü. Mete!
Bir dakika. Bir dakika. Madem böyle mutlu bir günde bir aradayız, ben de bir dakikanızı alıp size bir şey açıklamak istiyorum. İlkbaharın neşesini yüreğinde hissetmek her canlıya güç verir. Hayatı, yaşadığını hissettirir. Bu gençliğin sesidir, insanı aşık eder. Sonbaharın sesini duymak, onun insan yüreğinde bıraktığı derin ve dingin hazzı hissetmek içinse gençliği uğurlamış ve durulmuş olmak gerekir. Bu sevgi zamanıdır. Benim size açıklayacağım şey, Cemile Hanım ve ben sonbaharımızı birlikte geçirmeye ve sevgimizi paylaşmaya karar verdik.
Bunlar evleniyorlar.
Sonbaharın kıymetini bilen bu iki insanla birlikte olmaktan bahtiyarım. Şunu unutmayın ki kışın meyve veren ağaçlar sonbaharda çiçek açarlar. Yani kiminin sonbaharı, kiminin ilkbaharıdır.
Bravo Süleyman abi!
Gelmezsen, dönmezsen, öpmezsen, sevmezsen, ne tadı var bu dünyanın, ne hayat ne rüyanın, ne bugünün ne yarının, ne sensiz hatıranın. Ne tadı var bu dünyanın, ne hayat ne rüyanın, ne bugünün ne yarının, ne sensiz hatıranın. Gelmezsen, öpmezsen, sevmezsen, dönmezsen, ne anlarım ben bu aşktan, dudakların uzakta. Vazgeçtim ben bu sevgiden, sen düştün kalbimden. Ne anlarım ben bu aşktan, dudakların uzakta. Vazgeçtim ben bu sevgiden, sen düştün artık kalbimden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.